Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız çalışma kız arkadaşının size ya da erkek arkadaşınızın sizden başkasının gözü görmemesi ve sizden başkasına bakmamasını sağlamak için yapılacak olan bir çalışmadır. Bu yazdığımız yerde şimdi nokta koyduğunuz yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Aynı zamanda arkadaşınızın adı, doğum tarihi ve anne ismi. Bu kağıdı bir printer'dan çıktı olarak alalım. Boşluklarını dolduralım ve evinizin etrafında bir yere gömelim. 25-30 gün içinde olumlu sonuçları göreceksinizdir. Ayrıntılı bir bilgi almak isterseniz ya da daha farklı şekilde yardımcı olmamı isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar. Eğer çocuğunuz olmuyorsa da bu Allah'tan gelen bir şeydir. Bazı engeller varsa bu engelleri kaldırabilmek için yapılmış işlemlerimiz var. Şimdi bu hazırladığımız vekfi nokta koyduğum yere annenin adını, doğum tarihini ve anne ismini yazıyorsunuz. Yani anne dedim çocuğu doğuracak olan kişinin. Ve daha sonra bu kağıdı evinizde bir yerde saklayın. 20-25 günlük bir süreçte tamamen yoluna girdiğini göreceksinizdir her şeyin. Ama ayrıntılı destek almak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.